Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Bugün 9 Kasım 2025. Şimdi Cuma günü kapanışında, yani 7 Kasım 2025 kapanış değerlerine göre aşırı alım bölgesinde, yani yandım anam dedirttirebilecek hisseler ve aşırı satım bölgesinde fırsat olabilecek hisseler arkadaşlar şöyle anlatmaya başlayacağım. Tabi fırsat olabilecek hisseleri sadece aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımız görecek arkadaşlar. Şimdi hemen aşırı alım bölgesine, yani yandım anam dedirttirebilecek hisselere şöyle bakalım. Şimdi RSI değeri arkadaşlar yeşili 70 üzerinde olanlar aşırı alım bölgesinde olan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Burada özellikle 80 üzerinde olanlara çok dikkat etmek lazım. 90 üzerinde olanlara daha daha çok dikkat etmek lazım. Çünkü bunlar düzeltme yapmaya bir niyet ederlerse arkadaşlar nerede duracağı belli olmuyor aşağı yönü ve sıkıntı yaratabiliyor, haberiniz olsun diye söyleyelim bunlara. Şimdi hemen bakalım aşırı satım bölgesinde en yüksek olan Tera Yatırım arkadaşlar. Tera diye kodu 90.05, dikkatli olmakta fayda var. Arkasından Odin gözüküyor arkadaşlar 88,44. Vurçelik Vana 87.21. Frigo'ya baktığımız zaman arkadaşlar 85.44. TDGO, Algeo, RAL Yatırım Holding, Segyo ve İEHO'ya da arkadaşlar 80 üzerinde olan hisseler olarak karşımıza çıkıyor RSI değerleri. Ama özellikle Tera Yatırım'a çok dikkat etmek lazım 90 üzerine çıktığı için. Şimdi gelelim arkadaşlar fırsat olabilecek hisselere. Şimdi tabii şu yıldız altında olan toplam 3 tane hisseyi göremiyorsunuz arkadaşlar ama onun dışında bakın Gersan, Mercan, Borleso, BON, Balsu arkadaşlar 30 değerinin altında olan hisse olarak karşıma çıkıyor. Bakın 30 değerinin altında olması aşırı satım bölgesine, yani şu anlama geliyor. Ederinden biraz fazla değer kaybetmiş. Teknik anlamda söylüyorum arkadaşlar. Bakın bilanço bazında söylemiyorum. Yani temel analiz bazında söylemiyorum. Kap haberleri bazında, aracı kurum değerleri bazında, takaslarına göre söylemiyorum. Bunları sadece teknik olarak RSI indikatörün değerine göre söylüyorum arkadaşlar. Tabi burada hani Balsu, Bion, Borleso, Mercan ve Gerel dışında 3 tane şu yıldız altında olan S, bunlar da arkadaşlar dikkat etmekte fayda var. Tepki hareketi yapabilirler. Bu yükseliş trendi anlamına gelmiyor. Onu da özellikle bahsetmekte fayda var arkadaşlar. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.